Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sol kanattan Sedat'la gelişiyor atak. Bir orta arkaya, bir kafa vuruşu. Dışarı gidiyor.
Gökhan.
Gökhan araya gönderdi, orada bir müdahale var. Top kaybı orada basit. Berat'tan geldi. Sezer bıraktı. Şimdi gerilerden Barış çok iyi götürmüştü ama müdahale var. Hemen kullanıldı. Şafak attı çalımı. Şafak bir müdahale orada. Sanıyorum evet, dışarıda bir karar.
Beyler gel gel ya. Gel bir kişi dursun. Abi sen de gel. Abi gel gel. Emir adam şut çekecek.
Tehlikeli bir nokta.
Zaten dokununca bak. Emir şurada dursan daha mantıklı.
Ufuk topun gerisindeki isim. Ufuk bıraktı. Gökhan dışarı gidiyor.
Bir tane adam alacak. İki zaman abi.
Sedat kafayla çıkmasına izin vermedi. Devrim. Devrim kurtardı ilk rakibinden. Sağ kanadı düşündü. Emircan attı çalımını bir. Müdahale var. Korner Yenimahalle Gençliğin. Orta geldi arka direğe doğru. Uzun top. Devrim süratlendi bir anda. Devrim şut dışarı gidiyor.
Barış Barış. Bekle bekle.
Araya gönderilen top Sedat.
Patlatmayın ya. Niye patlatıyorsun? Beyler hadi beyler. Barış. Barış. Barış.
Güzel, güzel, tamam. Güzel, güzel. Sıkıntı yok.
Taç kullanılacak. Uzun bir taç atışı orada. Savunma karşıladı.
Hadi Berat.
Behçet müdahale etmişti. Raşit. Top kaybı geldi orada. Gökhan çevirdi. Kritik müdahale Berat'tan geldi. Şimdi Emircan.
Emir oyna. Hadi oğlum.
Emircan hakem oyna diyor.
Sakin, bana oyna. Bana oyna.
Raşit sol kanada Sedat. Sedat o da soluna oynadı. Tehlikeli atak. Devrim kurtaramadı. Sedat vurdu. Dışarı gitti.
Abi devam edelim bak arkada.
Köşe vuruş kullanılacak.
Ön koşuya dikkat. Ön koşuya dikkat.
Orta geldi. Bir kafa Serdar'dan orada. İsabet yok.
Emir sağa git. Git yürüme oğlum yürüme. Gel Berat. Berat gel onu Ahmet abiye bırak.
Ufuk.
Hadi sakin.
Tersi düşündü, olmadı. Şimdi Sedat arkaya doğru havalandırdı.
Bir daha demiyorum bak.
Uzun bir top. Gökhan hareketlendi orada. Kalecinin müdahalesi var. Raşit.
Barış. Tamam tamam burada. Hey, hey.
Barış bıraktı. Sezer arayı düşündü orada.
Pardon.
Berat girdi araya. Berat, iki kişilik baskı var. Savunma uzaklaştırdı Yenimahalle Gençlik'te. Şimdi sol kanatta Serdar attı çalımını. Serdar sağ kanada. Emircan etkili geldiler. Atak sürecek.
Uzun uzun.
Taç kullandı Emircan arkaya doğru. Kaleci Serdar'da kaldı top. Gökhan. Orta alanda Sezer. Sezer bir müdahale var. Devrim. Şimdi Raşit baktı kaleye. Raşit vurdurmadı orada Şafak. Ufuk. Sekti, Devrime geldi. Şimdi Devrim.
Sağ açar kim gidiyor?
Berat'ın pasında Ahmet. Uzun gönderebilir. Çizgiyi oynadı. Devrim ilk rakibinden sıyrıldı. Devrim gidiyor. Son çizgi. Devrim kurtardı topu. Berat topla buluştu. Berat orta geldi arkaya. Şimdi Sedat çok güzel sıyrıldı rakibinden. Sedat vurdu. Harika bir gol. Sedat muhteşem bir gole imza atıyor.
Uzaktan bir vuruş.
Oyna soluna sağına hemen. Yerden kısa gel abi, topla gelin abi.
Raşit.
Barış. Evet. Gökhan.
Barış uzun top gönderdi. Sedat karşıladı. Raşit geriye Ahmet. Ahmet'ten terse bir top. Şimdi sekti. Devrim karşı karşıya. Devrim aşırttı, kaleye gidiyor. Harika bir gol daha. Peş peşe goller Yenimahalle Gençlik takımından.
Hadi abi, toparlanmaz. Hadi, hadi abi.
Müthiş girdi orada topun dibine.
Çık. Bas abi soldu. Sol, sol, böyle kal. Böyle kal. Tamam, böyle kal.
Top kaybı geldi yine Devrim. Tehlikeli atak. Birebir pozisyon orada. Üzerine gitmedi. Raşit de top bekliyor. Çok fazla topla oynayınca top kaybı geldi orada. Berat vurdu. Şimdi Sedat yine kapattılar. Kontrol olur mu orada? Gökhan tutamadı. Sedat kullandı. Ahmet. Ahmet'in pası Sedat. Sedat güzel sıyrıldı. Ortada Serdar topla buluştu, sağdan Berat gitti. Şimdi Serdar arayı düşündü orada. Hareketlenmedi Raşit. Sezer. Geriye top kaybı geldi. Bir plase. Şafak'ın müdahalesi var. Orada Behçet pozisyonun içindeki isimdi. Orta geldi arkaya. Çevrilen top Serdar. Kaleciye gidiyor top. Hemen başladı. Riskli paslaşmalar orada. Sezer. Uzun top gönderdi sağ kanada. Gökhan topla buluştu. Gökhan sıyrıldı. Gökhan ikinci pozisyon. Gökhan vurdu. Attı golü. Takım Taklavat golü buluyor. Gökhan'la birlikte.
Hadi hadi beyler. Hadi beyler haydi. Alın sağını hadi.
Paslaşmalar güzel.
Bizde. Devam.
Berat gidiyor. Berat sağ kanada Serdar'la bir ikiye bir. İsabet yok. Gökhan kurtardı sağ kanada. Ufuk araya göndermek istedi Ahmet. Şafak Gökhan'la oynadı.
Zamanında alsanız adamın önünde kalsanız bunu yapmaz adam. Baraj yapın. Üç kişi beklemeyin ileride. Hey.
Hadi hadi. Baraj. Bir kişi kalsın ileride, iki kişi baraj hadi. Gel Emir sen de geç. Şey Berat Berat geç geç çabuk. Çabuk. Beyler yan durmayın, düz durun, düz durun, düz yan değil.
Ufuk ve Şafak topun gerisinde üç kişilik baraj. Ufuk vurdu. Savunma. Atak. Şimdi tersine döndü orada Serdar. Geriye oynadı. Ahmet. Ahmet ileriye gönderdi. Savunma karşıladı orada. Taç kullanıldı. Arkaya doğru Devrim. Barış kafayla karşıladı.
Hadi hadi hadi. Gösterme bas gösterme.
Top kaybı geldi. Devrim. Devrim sıyrılmak istiyor. Devrim kurtardı. Devrim bir çalım daha attı. Devrim çaprazda yanalar.
Emir var ya boş duruyorsun ha. Öyle izliyorsun. Abi pas atıyorum göremiyorum bak. Geri oynamam gerekecek.
Şafak Şafak soluna. Şafak sağına. Şafak.
Uzun bir top.
Kafayı kaldırın ya. Hemen oyna hemen hemen hemen. Emir sağa çık. Abime bak.
Taç kullanıldı. Kafalardan sekti. Gökhan çıkardı. Şafak kurtaramadı. Ahmet'te kaldı top. Ahmet sol kanada bir pas. Şimdi sekti. Behçet. Behçet riskli top. Barış uzaklaştırdı. Sedat karşıladı ama Ufuk'ta kaldı top. Berat'ın baskısı var.
Teksin teksin gel.
Tersi harika top. Şimdi Şafak. Şafak attı çalımı. Vuruş isabetsiz. Uzun top. Emircan'a gelmedi. Serdar. Serdar kaleyi düşündü.
Sen kullan abi.
Savunmadan sekti top, orta geldi arkaya. Devrim yükseldi. Sekti, harika bir aşırtma golü. Raşit atıyor. Müthiş klas bir gol. Kameralara da gol sevincini yaptı Raşit. Gerçekten çok akıllıca bir gol izledik.
Hadi şimdi, şimdi, şimdi.
Uzaktan bir vuruş. Dışarı gidiyor.
Sedat abiyle oyna. Sedat abiyle oynuyorsun Arda. Arda hemen. Evet. Gel şimdi Devrim gel. Hemen gel ya. Bir daha, bir daha bırakmıyorsun. Aferin. Yürü yürü yürü.
Gökhan.
Çok sert bir hareket.
Hadi ya Berat ya. Top kontrolü ya.
Üç baraj, üç, üç. Emir, Devrim biriniz daha girin ya abimi alın. Baraj yap, üç kişi, üç, üç. Baraj yapın, baraj.
İçine sok, içine sok.
Üç, üç. Zaten şut çekiyor adamlar. Şut çekecek adamlar.
Abi sen kal abi.
Emircan bir adım sağa gelsene, bir adım. Tamam. Bak adam bir kişi kalıyorsa sen de gir baraja. Ve gelen olmazsa gelirse sen gel.
Gelen lan gelir. Gelen olursa alırsın.
Bak Raşit, arkanızı dönün, kıpırdamayın. Topa baktığınız için yan çeviriyorsunuz kendinizi. Bakmayın, arkanızı dönün, kıpırdamayın.
Dip dibe yanaş.
Kapatın az daha. Devrim. Tamam böyle kal, hiçbir şey istemiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Emir, sen. Hey hey. Şu ortada dur. Yakınlaştırın sen git. Kıpırdama. Aranız açık. Oynamayın.
Su alacağım ben, su isteyen var mı?
Ufuk
Alayım mı?
dışarı gitti.
İstiyorsanız alayım abi.
Arda seri.
Ama şey olsun.
Hadi Berat. Bunu kontrol et.
Berat çizgiye oynadı. Emircan. Emircan araya gönderdi. Devrim. Devrim sıyrıldı. Devrim bir çalımda attı. Kaleci geçti. Devrim. Müthiş kritik müdahale. Orada Behçet'ten.
Evet abi. Rahat bakın abi. Ortası rahat.
Orta geldi arka direğe doğru. Ufuk'a tekrar gelmedi.
Abi yakın, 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 dışarıda durma.
Köşe vuruş düzeltiyorum. Taç atışı kullanıldı. Arkaya doğru Devrim sekti. İkinci pozisyonda kontrol etti. Şimdi Ufuk hızlı çıkabilirler. Ufuk attı geçti rakibini. Pasını da verdi. Şafak. Şafak son çizgiye ilerledi. Orta geldi. Arkada Sedat karşıladı.
Gel, gel, bak. Sezer çevir.
Orada bir top kaybı.
Hadi Emir zorla. Zorla, zorla, zorla.
Hadi be. Çık kafaya.
Uzaktan bir şut.
Hadi abi. Hadi Raşit.
Sezer sağ kanadı düşündü orada. Ahmet girdi araya. Taç. Takım Taklavat'ın hemen kullanıldı.
Güzel çıkardı Serdar. Abdullah kazandırdı orada takımına topu. Şimdi Sezer araya gönderdi. Savunmadan sekti top. Şimdi Behçet Barış'la oynadı. Barış. Barış attı çalımını. Pasını verdi Gökhan. Gökhan sol kanada. Şafak. Şafak güzel aldı önüne. Şafak. Vurdurmadı orada Berat. Şafak. Korner.
Abi skor önündeyim, pas yapın pas.
Behçet. Kurtaramadı, bir faul var.
Yap hemen geri lazım ki üçlü hadi. Abi. Sol. Abi. Serdar gider.
Şafak direkte patladı top. Müthiş bir vuruş. Direkten döndü. Atak sürecek. Bir aynı noktadan bir faul daha.
Adama bak, adama, adama bak. Tamam Raşit geçti. Adama bak, adama, adama bak.
Sizin maç yok değil mi bugün?
Yok yok rahat.
Ha, izlemeye mi geldiniz?
Rahat.
<laughs> Eğlenceli ya.
Ben bağırmıyorum, rahat ol. Ben varsam eğlenceli. Hacı, o kırmızı bu ara kartı da bana şerefsiz şurada da çok küfür etti. Burada da o Murat denen şerefsiz var ya. Ben çıkma dedim. Ben en son patladım artık yani. Bana oradan ağzına küfür etti o şerefsiz. Herkes yapıyor aynısını.
Hadi ya. Kötü olmuş. Senin kaç maç ceza kaldı abi?
Bitti.
Ha, bitti mi? Şimdi uzaktan şut gelir mi? Bir vuruş.
Benim adımı çıkarmışlar adımı.
Dışarı gidiyor.
Neyse ama yine de iyi olmak, mütevazı olmakta fayda var galiba.
E tabii canım.
Sol. Berat yürü. Yürü.
Berat orta.
Berat.
Tıkla. Gel tıkla.
Berat. Berat. Sıyrılamadı.
Ahmet. Ahmet abi.
İlk yarıda artık son anlar. Ahmet Serdar'a bıraktı. O da ortaya. Devrim. Sol kanata. Bir plase. Savunma engelledi. Devrim sağ kanada Serdar. Devrim indirdi sağdan, ona doğru güzel top. Devrim vurdu.
Ama daha yardım oynayalım ya. Hadi.
Şafak sıyrılamadı. Geri oynadı Abdullah. Abdullah yerden pas. Sezer. Orada hakeme çarpan bir top. Hemen kullanıldı. Serdar bıraktı. Emircan bir anda süratlendi. Emircan çaprazda.
Yanındayım lan. Gökhan buradayım. Gökhan.
Hemen hemen hemen. Hoca başlıyor. Şafak da hemen.
Bir sarı kart Berat'a.
Geliyor, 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 devam et.
Evet, Berat sağ çizsin. Tek Berat. Gel buraya. Emir.
Al geliyor arkandan.
Şut dışarı gidiyor. Ve ilk yarı bitiyor.